Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Hermes çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Her çekiliş arkadaşlar kanalımda ilk defa yapıyorum arkadaşlar. O yüzden ilk olarak Hermes'le başlamak istedim arkadaşlar. Daha sonra zaten daha ayıcı veya arkadaşlar pop-up çekiliş yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar Hermes'e gelmiş olursa arkadaşlar gördüğünüz gibi Hermes'in 5. seviye arkadaşlar. Ve Hermes çekiliş yapmamın sebebi ise arkadaşlar 3 tane Hermes'im var. Şartlara gelirsek arkadaşlar PK XD UNC'nin beni takip etmek arkadaşlar. Ve en az kanalıma 2 abone göndermek. Ve arkadaşlar sonrasında ise yorumlara PK XD adınızı ve kodunuzu yazıp çekilişin açıklanmasını beklemek arkadaşlar. Çekilişim 400 abonede açıklanacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Hermes birden fazla da olabilir çekiliş. Onu sonradan değiştirebilirim. Bir Hermes yerine iki Hermes de yapabiliriz arkadaşlar. Bugünkü videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça